Hareketle e, Ahmet Altan e, kadınları ve aşkı yazan e, yazardır etiketinin size sürekli olarak yapıştırıldığını düşünüyor musunuz ve belki de siz de kendinizi böyle mi tanımlıyorsunuz?
Tabii ki böyle tanımlamıyorum. <coughs> Pardon. Böyle bir e, etiket yap. Bu olur. Bu da yani bu gazeteciliğin parçalarından biri. Dedikodu gazeteciliğin parçalarından biri değil ama e, kolay anlaşılacak etiketler yapıştırmak gazeteciliğin parçalarından biri. Şimdi Türkiye'de insanların çok şikayet ettiği ama aynı zamanda çok olumlu, yani olumsuzluğun içinde taşıyan çok olumlu bir şey oldu. Bütün bu kavgaya dövüşe rağmen düşünün ki bir ülkede bir romancıyı manşet yapıyorlar. Yani onu kötülemek ya da yok etmek için bile olsa neticede bu, ya bu resmini koydukları adam bir roman yazmış. Ya bir politikacı değil, bir partici değil, örgütçü değil, ya hiçbir şey değil. Roman bu toplumun ilgisini çekmeye başladı. Edebiyat bu toplumun ilgisini çekmeye başladı. Olumlu ve olumsuz olarak. Bu e, gazetelerin de ilgisini çekti. Yani toplumun ilgisini çektiği zaman edebiyat gazetelerin konusu haline gelmeye başladı. Bu olumlu ve dediğim gibi olumsuz iki yere doğru gider. Olumlu bir yere doğru gider. Edebiyatla aslında çok da fazla ilgilenmemiş kesimler edebiyatın ilgi çekici, eğlenceli olduğunu keşfedip yavaş yavaş edebiyatın etrafında toplanmaya başlarlar ki biz bunu son zamanlarda görüyoruz. Yüksek tirajlı romanlar var. Bu az aslında, yani normalde insanların ya beş günde yüz bin satan bir kitap var, ne kadar iyi. Çünkü bunu Almanya'da söylediğim zaman Almanlar şaşırdı.
Tabii yani iki yüz bin satan bir kitap çok satan bir kitap diyoruz ama nüfus altmış beş milyon.
Beş, yani onun için buna çok sevinmeleri gerekir ama çok sevinmiyorlar. Bunun olumsuz yanı ise e, edebiyat biraz magazinleşir. Magazinleşir ve magazinleşmek şu demektir. Daha etiketlere döner. Daha kolay isimler takılır. İşte yani bana da aşkın ve kadının yazarı.